Yaşasın sosyalizm! Bir Mayıs bizim! Yaşasın sosyalizm! Patronların ensesindeyiz! İşçiler partiye, parti iktidara! Ensesindeyiz. Boyun eğme, memlekete sahip çık. Boyun eğme, memlekete sahip çık. Sermaye, defol, bir Mayıs bizim. Sermaye, defol, bir Mayıs bizim. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Türkiye'nin emekçileri, örgütlü halkımız, Türkiye İşçi Sınıfının Devrimci Partisi, Türkiye Komünist Partisi üzerine düşeni daha fazla yapacaktır. Emekçilerin, yoksulların, halkımızın hayat pahalılığı ile karşı karşıya kaldığı bu günlerde bu bir Mayıs hem bir kararlılığın ifadesidir, hem de bir aczin ifadesidir. Biz bugün bunu tartışmıyoruz. Ama yarın ilan ediyoruz ki Türkiye Komünist Partisi bir kez daha bu oyunun parçası olmayacaktır. bir Mayıslar Türkiye işçi sınıfının ve onu hak edenleridir. Onu bir oyuna çevirenlerin değil. Hepinizin bir Mayıs mücadele günü kutlu olsun. Dünyanın her yerinde bir Mayıs bayrağını yükselten herkese selam olsun.
Yağma yok, sosyalizm var.